Hepinize merhaba arkadaşlar. Mertcan İşli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye ile Azerbaycan arasındaki maçta Türkiye bir sıfır geriye düştüğü maçı iki bir kazanmayı başardı. İlk golleri göstereyim size. Hani nasıl oldu, nasıl attıklarını anlatacağım. E, yirmi sekizinci dakikada Abbas Hüseyin'in asistinde Emin Ma-, e, Muhammed'in golüyle bir sıfır öne geçti. Gol sağ kanattan atak yaptı Abbas Hüseyin ceza sahasının ortasında falsollu bir şekilde topu kaleye gönderen Muhammed topu ağlara gönderdi. otuz dördüncü dakikada Orkun Kökçü'nün serbest vuruşunda kullandı. Sağ kanattan orta açtı. Ortada Halil Dervişoğlu bomboş kafayı vurdu ve maç bir bir oldu. kırk dördüncü dakika on dakika sonra da Kaan Ayhan bomboş topu ağlara gönderdi ve maç iki bir oldu. Oyuna giren oyuncular Kerem Aktürkoğlu, Efecan Karaca, Abdülkadir Ömür, Enes Ünal oldu. Ee, sakatlanarak oyundan çıkan oyuncu, e, Gökhan Akkan sonradan oyuna girdi Altay Bayındır'ın yerine. Altay Bayındır sakatlandı. Sonra da Halil Pınar sakatlandı. Ozan Tufan oyuna girdi. İki tane oyuncu sakatlığımız oldu. Maç çok agresif bir şekilde geçti diyebilirim. Ee, adamlarda oyuna giren Azerbaycan'da, e, Kaçeyev, Ali Gurmeyon, Azer Salali, Salayi, Toral Bayramov, e, Kailzade, Mustafa, Mustafa, Mustahevi oyuna girdi. Kadrolarda şu şekilde çıktık. Biz şu şekilde çıktık. dört dört iki sisteminde. Kadro yaşımız yirmi üç virgül altı. Kaldı Altay, Kaan, Merih, Çağlar, Rıdvan, Mert Müldür, Orkun, Taylan, Halil. En önde Cengiz'le Halil Dervişoğlu. Onlar ise üç beş iki ile çıktı. Onların yaş ortalaması yirmi altı. Kalede Emil Baliyev, Anton Krivosyok, Maxim, e, Madiyev, Bedovo Hüseyin, İsmail İbrahimli, Emin Muhammed, e, Kara Karayev, Elvin, e, Duzaguliev, Abbas Hüseyin, Ramil Şeydayev, e, Nabi Aleskoroyev. Maçı iki bir kazanmayı başardık. Maç nasıl geçti derseniz Azerbaycan Türkiye'ye karşı daha iyi oynadı diyebilirim. Daha agresif, basan, yırtan, gol arayan takımdı diyebiliriz Azerbaycan takımı. Çok değişmiş Azerbaycan takımı. İlk öncelerden daha az agresif yapabilen takım, ileri gidemeyen takım ama teknik direktörü değiştikten sonra ön önde, ön alanda altı beş oyuncuyla basan bir oyuncu takımı haline gelmiş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Türkiye'de de ikinci yarıdan sonra daha iyi oynadı diyebiliriz arkadaşlar. İlk yarıda daha kötü oynadık. İkinci yarıda birazcık toparlanma oldu oyuncu değişiklikleri sayesinde ve maçı da kazanmayı başardık. Ve bir maçta Türkiye Gine ile maçı var arkadaşlar. Pazartesi günü oynanacak maç. Saat yirmi birde falan oynanacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.